Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam!
Abi bence bu olmamış ya.
Lan neresi olmamış Kofik? Sen ne anlarsın?
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Çok sıkıcısın. Aşırı derecede sıkıcısın.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
İsmi ne bu güzelliğin?
Ayıp değil mi lan?
Aslında hiç de fena değilmiş ha. Ben de bir gevşeme yaptım.
Ele hoş.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Ne kadar güzelsin ya. Ne biçim bir şeysin sen.
Gel maşallah maşallah.
İşte bu.
Bunları herkes yapıyor. Bu hiç değil.
Kötü diyemem. Kavruk, farklı bir lezzet.
Vallahi timsah kokuyor.
Ne aldın yine? Poşette ne var? Buna, oğlum buna para verilir mi ya?
Oğlum bunu nereden aldın lan sen?
Mükemmel mükemmel.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.